Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Koza grubu ile devam edelim. Teknik banda Koza Altın ile başlayalım öncelikle. Şirketimiz tarafında yirmi iki Ekim tarihinde bakıyoruz, inceliyoruz hep beraber. Şirket tarafında daha önce de anlatmıştım. Artık ana majör uzun vadeli bölgeye geldik diye. İpek bir, Koza Altın iki. Bak bunlar artık amiral şirketler. Ee, bunlar ana majör bölgelerdeler. Ne demektir bu? Bugüne kadarki dönemde Koza Altın şirketinin iki noktası var. Koza Altın'ın trade odaklı ilerlediğiniz zaman birincisi şurası ki burası ana majör. Bir de alt bölge var, ara majör. Bak şurası on beş sekiz yüz, on altı bölge aralığı gördüğünüz gibi on beş sekiz yüz, on altı üç yüz bölge aralığı. Burası bir kriz noktasına gelen bir fiyat. Bir de ana majör bölgesi var bu şirketin. on sekiz elli, on dokuz yetmiş bölge aralığı. Bak bu. Fiyatlar bundan ibaret. İki tane bu şirketin fiyatlaması var. iki bin yirmi iki yılından beri. İnceleyin bakın. Görebilirsiniz. Bak yeşil punta gelin birlikte atalım şimdi. Bu şirket nereden dönüyor? Düştüğü fiyatlar belli. İlerlemiyor tamam ama bir de döndüğü fiyat var. Bak bir dönüş, iki, üç dönüş, dört, beş, altı dönüş, yedi dönüş, sekiz, dokuz dönüş, on, on bir dönüş ve on iki. Doğru mu? Yani genel itibariyle ya on sekiz elli on dokuz yüzden ki genelde hep bunu yapar. Yani on defa mı buraya vurdu? onda bir kez sadece patlattı ki o da o geçen seneki genel seçimlerin bulunduğu Mayıs'taki seçim bir tur sonraki altmışta hatırlarsanız ki bir tur uzamıştı. O zaman borsa çökmüştü belirsizlik yüzünden. İşte o. O kadar. Hemen toparlamıştı. O. Onda bir yani bir kriz bir şey olduğu zaman geliyor on beş sekiz yüzler. Gözüken bu farkındaysanız on beş elli on beş sekiz yüz.
Onun dışında ne peki? on kez geldi, dokuz kez buradan döndü. Doğru mu? Ha, demek ki Koza Altın'ın burası majör bölgesi. Burası demek ki trade odaklı ilerleyenler için en önemli cazip bölge diye geçen hafta da anlattım sizlere. Geçen hafta bu şirket hatırlarsanız ki on dokuz otuzdu. Ben on dokuz otuz iken yayın yaptım sizlere. Şu ana kadar yirmi otuza kadar yükseldi şirket. Ama hala görüşüm aynı. on sekiz elli altına inmeyen, on dokuz yetmişlerin üstü kapatan ve kalan bir Koza Altın gördüğümüz müddetçe ben hala şirketin yine eskisi gibi performans göstereceğini düşünmekteyim. Yani bu demek değil ki Koza Altın elli olacak, yüz olacak. Hayır, ama her zaman yaptığı nedir? Ne yapıyor Koza Altın genelde? Tepki geliyor. Bu tepki ilk önce yirmi bir elli yirmi ikiye, bak yirmi bir elli yirmi ikiye bu olası bir fiyat bir. Daha sonra piyasaya bağlı yirmi iki altmış ara nokta. Daha sonra ise genelde yaptığı fiyatlama yirmi dört elli, işte yirmi beş beş yüz. Bu. Bizim şirket genelde bunları yapıyor. Gördüğünüz üzere. Yani her zaman yaptığını yapmasını bekliyor olacağımızı ilk başta söyleyebiliriz. Ne olacak? Buradan yine dönebilir değil mi? Ne beklersiniz? Yine şöyle yavaş yavaş önümüzdeki dönemde borsanın toparlaması da durumunda eğer on sekiz elli patlamazsa bir koz altında yukarı bir hareket ortaya çıkabilir diye anlatabilir miyiz? Anlatırız. Durum yani bu şekilde. Bakalım majör bölgeye geldik. Kapıya dayandık, yine bekliyoruz. Buradan koz altın dönüp dönmeyeceğini takip ediyoruz. Dediğim gibi dönerse de anlattığım fiyatlara doğru, o üç tane hedefe doğru ilerleyiş gösterecektir diye özetleyebiliriz. Aynı şekilde İpek'te de buna benzer bir görüntü var.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listesine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.